Hadi bakalım. Evet, buradan daha hızlı gideriz.
Abi ya.
Ne?
Yani şey ben daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim.
Ormanı mı diyorsun?
Evet. Hiç ormanda yürümedim. Çok güzelmiş. Beni niye Marlene'e geri getirmiyor?
Kendi yapabilse seni bize emanet eder miydi?
Belki de iyileşmiştir.
Bak evlat, üzülmeni istemem ama arkadaşım pek hayatta kalabileceğe benzemiyordu.
Marlene öyle zayıf bir kadın değil.
Fark etmez. Şehre dönebilme ihtimalimiz olduğunu sanmıyorum. Keşke olsaydı. İnan bunu ben de çok isterdim.
Hey baksana. Ateş böcekleri. Yani gerçek olanlar.
Evet gördüm.
Şey, ben bir anda alıp gittim.
Sen mi yaptın Bill?
Buluşma yeriniz neresi?
Ha? Farklı yerler.
Buraya ilk kez geliyorsun değil mi?
Bu civarda yaşadığını biliyorum ama... Evet doğru, ilk kez geliyorum.
Peki şu duman onun işi mi?
Umarım öyledir.
Tamam, o zaman gidip bir bakalım.
Tamam gel.
Sen iyi misin?
Islık çalmayı deniyorum.
Çalmayı bilmiyor musun?
Sence biliyor gibi miyim?
İşte bu kadar.
Süper.
Ah, aman be. Diğer taraftan kapamışlar.
Hadi kaldır beni.
Hayır olmaz. İyi bir fikir değil.
Ama ben seni kaldıramam. Başka nasıl açabiliriz ki?
Tamam, gel. Ayağını getir. Beni dinle. Sadece açıyorsun bak, gitmek yok.
Anlaştık.
Yavaş yavaş.
Tamam. İşte. Tada.
Aferin.
Sağ ol. Baksana. <laughs> Bahçe cücesi.
Evet, bahçe cücesi.
Vay be, bunlarla dolu bir kitabım vardı. Bence acayip sevimliler. <laughs> Ama periler değil, onlar korkunç.
Tamam o zaman.
Ee, diyelim ki dostundan arabayı aldık. Peki sonra?
Evet, sonra Tommy'yi bulacağız.
Tommy senin kardeşin mi?
Ve evet, eski bir ateş böceği. Bize yol gösterir.
Ah, tamam.
Bize araba lazım çünkü bayağı uzakta oturuyor.
Ah, şuna baksana.
Daha önce oynadın mı?
Hayır. Ama bu oyunun hastası olan bir arkadaşım vardı. Oyunda Angel Knives adında bir karakter var ve... Ah, ne yapıyordu? Kafanı koparmadan önce karnında delik açıyordu.
Ee, bu şeyler pek ilgimi çekmiyor.
Ateş böcekleri her yerdeymiş ha.
Evet doğru. Ülkeyi eski haline döndürmeye çalışıyorlardı.
Yani aşı olursa ihtimal var.
Belki de. <laughs> Bunu bizim Bill yapmış.
Kasabada başka biri var mı?
Bildiğim kadarıyla tek o var.
Abi be, mekana bakar mısın? Cidden çok üzücü bir durum.
Zorunlu tahliye. Tamam da nereye?
Sence? Karantina bölgesi. Hastalık başlamadan bazı yerler önlem almaya başladı ama çoğu olmadı.
Abi ya, cidden zor. Her şeyini bırakıp bir anda gitmek yani.
Zor kısmı o değil. Has!
Oha be abi! Nasıl? Ne oldu öyle ya?
Evet. Bill'in koyduğu tuzaklardan biri.
Arkadaşım biraz paranoyak galiba.
Daha ağır bir vaka.
Bu adam tam olarak kim?
Şey, şehre mal sokmamıza yardım ediyordu. Bir şey arıyorsan Bill bulur.
Arkadaşı bulana kadar patlamayalım da.
Dikkatlice gidersen bir şey olmaz.
Vay be, bloktu galiba.
Ok atmada iyidir. Hadi. Bununla geçebiliriz. <clears throat> Vay. Şuna bak.
Ben kullanayım mı? Sağlam ok atarım bak ha.
Bu tarz şeyleri bana bıraksak nasıl olur?
Ya ikimizde de silah olsun işte. Birbirimizi koruruz.
Boş versen. Burası temiz, gel hadi.
Tamam.
Ah siktir.
Bana bak. Bill birazcık dengesiz bir adam gibi. O yüzden varınca bırak ben konuşayım. Tamam mı? Teli gördün mü? Altından geçerken dikkat edersen bir şey olmaz.
Tamam. Duydun mu?
Evet.
Oha, içeri mi gireceksin?
Girip ne var bir bakacağım.
Kalp krizi geçirince cesedime de bakarsın artık.
Merak etme. Bir şey olmaz. Ah siktir.
Siktir. Ödüm bokuma karıştı Joel.
Tamam. Hazır buradayken etrafa bakalım. Hadi çıkalım buradan.
Tamam. Bu şeyler harika.
Fena değil aslında. Tamam, dikkat et. Hadi. Yakınımda dur. Eli hadi gel.
Joel!
Ah!
Dur. Tuttum seni.
Ağzına sıçayım Bill.
Ne oluyor ya?
Bill'in aptal tuzaklarından biri. İşte şu buzdolabı ağırlığı dengeliyor.
Tamam.
İpi kesersen buradan kurtulacağım.
Tamam. Joel!
Siktir, geliyorlar.
Al sana mermi.
Joel!
Sen ipi kes hadi. Eli, acele et.
Elimden geleni yapıyorum. Ulan be!
Eli.
Dur biraz deniyorum.
Çabuk ol Eli.
Dayan. Siktir.
İyi misin?
Evet.
Hadi başarabilirsin. Ağzına sıçayım.
Hadi seni. Hay ipine sıçayım.
Acele et. Eli yaklaşıyorlar. Çekil seni orospu çocuğu. Hey, buraya gel. Çekil seni orospu çocuğu. Çabuk ol, yaklaşıyorlar.
Hadi kaldır götünü. Hadi bu tarafa.
Ağzına sıçayım.
Yürüyün. Ay, gideceğim. Buradalar. Geri dönün.
Nereye?
Tamam şey. Şu aradan geçeceğiz. Hadi gelin.
Koş Eli.
Ulan var ya. Nerede lan bu?
Bill çabuk ol.
Sakın durmayın. Burası güvenli değil.
Bill kapıdan geliyorlar.
Gidiyor. Öldür şunları. Tek çıkış yolumuz bu.
Eli geride dur. Geride dur.
Tamam. Geldik sayılır. Hadi.
Ağzına sıçayım, üstüne çıkıyorlar.
Yürüyün. Geliyorlar. Hadi bu tarafa. Kamyondan.
Abi ya. Çok kötüydü. Ah, kurtardığın için çok sağ ol. Ah, Ellie. Ne, ne yapıyorsun? Joel!
Bill!
Ne yapıyorsun?
Bill!
Bırak beni!
Arkanı dön ve diz çök.
Biraz sakin olur musun?
Arkanı dön ve diz çök dedim.
Tamam. Ah!
Sabrımı zorlama.
Bill, biraz durur musun?
Sıçayım.
Isırıldın mı?
Hayır.
Mantar falan var mı?
Bir şeyim yok benim Bill.
En ufak iz bile görürsem...
Bekle.
Ağzını sıçayım.
Bitti mi?
Bitti mi dedin? Evime geliyorsunuz, tuzaklarıma sıçıyorsunuz ve kolumu kırmaya çalışıyorsunuz. Bu, bu velet de kim ve burada ne iş var?
Kimsem kimim? Ne yapacaksın lan? Joel'a borçlusun diye geldik. Şunları çıkar da başlayalım hadi.
Oo. Joel'a borçluyum demek. Taşak geçiyorsunuz.
Kısa keseceğim. Araba lazım.
Taşak geçiyormuş. Joel'a araba lazımmış. Şey, çalışan araç var diyelim ki öyle bir araç yok. Vereceğimi nereden biliyorsun ki? He? Evet tabii Joel, buyur arabamı al. Hazır gelmişken yiyeceklerimi de al.
Yiyeceklerini alalım da biraz kilo ver bari.
Ulan bana bak küçük bok.
Siktir git lan, beni kelepçeledin seni.
Biraz susar mısın Ellie? Tamam mı?
Borcum var diyorsunuz ama araçlık bir borç yok.
Ha, açıkçası bile evet var.
Fark etmez çünkü çalışan araç yok.
Ama bu kasabada var.
Parça, kasabada yedek parça var.
Yani bir araç ayarlayabilirsin.
Tamam. Bunu yapacaksam ihtiyacım olan şeyler var.
Tamam.
Kasabanın diğer ucunda. Gidip onları getirin. O zaman size bir araç ayarlayabilirim. Ama bundan sonra borcum falan yok.
Anlaştık. Zaten birkaç gün sonra ölmüş oluruz.
Güzel. Gelin hadi. Kasabanın her yanı tuzak dolu. Götümden ayrılmayın.
Koca götlü.
Yeter artık.
Tamam. Etrafta ihtiyacınız olacak bir şeyler varsa almanızı öneririm.